Mutfağa Dair kanalına hoş geldiniz. Sizler için bugün tarifim kahvaltı ve beş çaylarınız için krep börek. Ben malzeme hazırladım. Şimdi yapışına geçelim. Karıştırma kabı içerisine iki adet yumurtamı alıyorum. Üzerine bir çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Üzerine bir su bardağı süt ve bir su bardağı su koyarak karıştırmaya devam ediyorum. İlk olarak bir su bardağı unumu ilave ediyorum. Karıştıralım. Diğer bardağımı yavaş yavaş ilave ediyorum. Tamamını döktüm. Üzerine arzuya göre kıyılmış maydanoz ilave edebilirsiniz. Ve yarım çay kaşığı pul biber. Gördüğünüz gibi krep hamurum hazır. Kıvam bu şekilde. Artık pişirebiliriz. Tavamı ocağın üzerine aldım. Çok az yağ sürüyorum. Bir çay kaşığı kadar. Tavam ısındı. Bir kepçe hamurumdan tavama ilave ediyorum. Bu şekilde dağıtalım. Krebim pişti. Fazla kızarmasına gerek yok. Sonra tekrar tavada kızartacağız. Krebim pişti. Servis tabağının içerisine aldım. Fazla kızarmasına gerek yok zaten. Tavayı çok az yağlayalım. Kreplerimizi bu şekilde pişirerek tamamlayalım. Kreplerimi tamamladım. İç yüzünü üste alıyorum. Arasına kaşar peyniri koyuyorum. İsterseniz beyaz peynir kullanabilirsiniz. Yanlardan katlıyorum ilk olarak. Sonra diğer tarafta. Bu şekilde tamamlıyorum. Çok pratik ve lezzetli börektir. Mutlaka deneyin.
Bu gördüğünüz maydanozlu taraf iç tarafta olsun. Çünkü kızartacağız tekrar. Maydanoz da yanabilir. Böreklerimi sardım. Artık kızartabiliriz. Tavama biraz yağ aldım gördüğünüz gibi. Isınmasını bekliyorum. Yağım ısındı. Böreklerimi koyuyorum. Arkalı önlü güzelce kızartacağız. Böreklerim kızarmaya başladı. Çok güzel kızardı gördüğünüz gibi. Kızaran böreklerimizi alalım. Diğerlerini yerleştirelim. Toplamda yedi adet çıkmıştı zaten. Krep böreklerim hazır. Çok güzel pişti. Size içerisini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık ve kaşarlar çok güzel eridi. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı görüşmek üzere.